Selamlar arkadaşlar, ben Murat. Bu videomuzda sizlerle birlikte her gün elli T L para kazanabileceğiniz çok güzel bir video ile daha karşınızdayım. Videoyu kesinlikle sonuna kadar izlemeyi unutmayın. Göstereceğim yöntemlerle sizler de her gün elli T L para kazanabilirsiniz. Videonun başındayken kanalıma abone olmayı ve bu videoyu da beğenmeyi unutmayın. O zaman lafı fazla uzatmadan videomuza geçelim. İyi seyirler. Evet, sitemizin ismi apple defi nokta c c, açıklamalar kısmında sitenin linki bulunmakta. Sizler de kesinlikle benim referans bağlantımla buraya kayıt olmayı unutmayın. Referans bağlantımla kayıt olan kişiler buradan para çekme işlemlerini daha da hızlandırabilir. Şimdi öncelikle isterseniz e-posta adresinize, isterseniz telefon numaranızı buraya hızlı bir şekilde kaydınızı oluşturabilirsiniz. Kayıt olduktan sonra Sign in bölümüne tıklayarak bilgilerinizi doldurup buradan hızlı bir şekilde girişinizi sağlayabiliyorsunuz. Ben kayıtlı olduğumdan dolayı öncelikle girişimi sağlıyorum. Evet, site içerisine girişimi sağladım. Gördüğünüz kadarıyla böyle bir ekranla karşılaşıyorsunuz. Eğer sizler de hiç yatırım yapmayacaksanız buradan günlük sıfır nokta yirmi dolar kazandıran paketi seçebilirsiniz. Yani buradan yatırımsız bir şekilde de para kazanılıyor, bilginiz olsun. Ben buraya yatırım yap-, yaptım. Yatırım yapacak kişilere de şimdiden söyleyeyim. Yatırım yapacaksanız kendi iradenizle yapmanız gerekiyor. Yatırım yapmak için buradan recharge butonuna tıklayabilirsiniz. Bütün yatırımlarınız sizin sorumluluğunuz altındadır, bilginiz olsun. Buradaki kopyala butonuna tıklayarak buradaki cüzdan adresini kopyalayabilir ve borsanızdan çekim butonuna tıklayarak para yatırma işlemlerinizi buraya gerçekleştirebilirsiniz. Withdraw butonuna tıklayarak da buradan para çekebiliyorsunuz. Zaten buradan detaylara geleceğim. Apple butonuna tıklayarak da burada gördüğünüz kadarıyla işte detaylı bilgileri vesaire görüntüleyebiliyorsunuz. Aşağı doğru indiğimizde görevlerle karşılaşıyoruz. bir nokta seksen dolarlık görev seçip to complete butonuna tıklıyorum ve böyle bir ekranla karşılaşıyoruz. Ekrandaki görev bittikten sonra home bölümüne gelip withdraw butonuna tıklayarak buradan para çekebilirsiniz. altı yüz altmış dokuz yazıyorum. Şöyle benim bilgisayarımda kayıt ettiğim cüzdan adreslerim var. Buraya bir nokta sekiz dolar yazıyorum. Tron adresimi yapıştırıp şifremi giriyorum. Ardından confirm butonuna tıklıyorum ve tıkladıktan sonra ödeme emrimiz başarıyla oluşturuluyor. Zaten ekranlarınızda şu anda ödeme kanıtı bulunuyordur. Sizler de zaten bu ödeme kanıtına istinaden isterseniz siteye bakabilirsiniz. Bayağı bir V I P burada bulunuyor. Task bölümüne tıklayarak güncel görevlerinizi ve yaptığınız görevleri buradan görüntüleyebilirsiniz. Team bölümüne gelerek de buradan arkadaşlarınızı davet ederek para kazanabilirsiniz. Arkadaşlarınızın yaptığı yatırımlardan yüzde on ikiden yüzde bire kadar kazanç oranlarına sahip olabiliyorsunuz. V I P bölümüne tıklayarak da ise içerisindeki V I P seviyelerini ve kazançlarını görüntüleyebiliyorsunuz. Me bölümüne tıklayarak da hesap detaylarınızı ve hesap geçmişinizi buradan detaylı bir şekilde görüntüleyebilirsiniz. Sitenin linki açıklamalar kısmında bulunuyor. Kesinlikle benim linkimden kayıt olmayı unutmayın. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Hoşça kalın.